Mağdubi aleyhim veleddallin. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ mâte ibnül Adem inkata an ameluhu illa an selas. Evvela bugün pazar gününde zamanınıza feragat edip buraya geldiniz. Kendi insanın derdine dert ettiniz. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim attığınız her bir adımı günahlarınızı kefaretine vesile eylesin inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. İza mate ibnül Adem, Adem oğlu vefat ettiği zaman inkata anu ameluhu, onun amel defteri kapanır.
Biz
Biz bu dünyada yaşadığımız sürece defterimiz açık. Ya eksi ya fazla. Her gün bir şey o deftere yazılıyor. Ama insanoğlu vefat ettiği zaman o defter kapanıyor, bir şey yazılmıyor. İlla en selas. Üç kısım insan vardır ki onların defteri asla ve asla kapanmaz. Bunlar nedir? Sadakatun cariyetun. Sadaka-i cariye. Sadaka-i cariye deyince köprü ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Ağzına sağlık hocam, sağ olun. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sahbihi ecmaîn. Özellikle bu pazar sabahı e, istirahatınızı bozup buraya kadar geldiniz. Hasreten teşekkür ediyorum. Rabbim toplantımızı hayırlara vesile kılsın inşallah. Köyde yapmış olduğumuz köy konağımızı, hizmet binamızı hayırlara vesile olmasını, köyümüzün birliğine, beraberliğine, kaynaşmasına vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Öncelikle biz her zaman diyorum, biz bir köylü değiliz, biz akrabayız. Tek bir babanın çocuğuyuz köyde oturanlar. Ondan dolayı ayrımız hayrımız yoktur. Hiç kimse kimseden üstün değil. Hepimiz aynıyız. Prosedür, resmi prosedür gerçe, e, gereği üzerine bir yönetim şekli oluyor. Onun dışında herkes e, bu derneğe birer tane başkandır. Herkes başkanlığı adayıdır ve olabilir. Köy hizmet binamız bir ihtiyaçtı. E, çoktan beri yapılması gerekiyordu. Nasip bu zamanaymış. Ben e, özellikle köy heyetine, satın alma komisyonuna, finans çalışmasını İstanbul'da yürütene teşekkür etmek istiyorum ama bunların ismini zikretmek istiyorum. Köyde e, Fevzi Oğur kardeşimiz, Ali Öktürmüş, cami imamı, muhtarımız, Osman Sevinçtekin, e, Sabri Kocaboğa, bu heyet her gün ilgileniyor. Her gün inşaatın üzerine gidiyorlar. Eksikleri tamamlıyorlar. Gelmedi mi telefonu açıyorlar. Bunu heyetimize teşekkür ediyoruz. Sonra e, Faik Uğur kardeşimize ve Bilal'a, bu iki e, kardeşimiz de, bu iş adamımız da satın almayla sorumlu. Bunlara hasreten teşekkür ediyorum. Gerçekten elini taşın altına koyup büyük bir hizmete imza attılar. Huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Ee, bu heyetin içinde Hüseyin Sevinçtekin, Federasyon Başkanımızı unuttum. Onunla üçlü birbirine danışarak orada e, istişare yaparak o işleri yapıyorlar. Burada da e, Yusuf Uğur dayımıza, Üzeyir hocamıza, Ramazan Zehir'e, özellikle bu komisyonumuza ve finans çalışmasından dolayı büyük bir gayret yapıyorlar. Hocamızın e, hanımı hasta olmasına rağmen birçok zaman hastasını bırakıp e, kapı kapı dolaştık beraber. Yusuf dayı hakikaten e, geziyoruz. E, çok güzel bir hizmet e, yaptığımızı inanıyorum. Diğer bir konu, e, esnafımızı gezdiğimizde hakikaten birbirimizi daha doğru dürüst İstanbul'da tanımıyoruz. Senede bir dernek olarak kim başkan olursa olsun, hangi yönetim gelirse gelsin esnafımızı ziyaret etmesi gerekiyor. Yani illa finans çalışması yapacak diye bir şey yok. Hal hatır sorup, geçen gün biz Aziz Türkan kardeşimizin fabrikasını gezdik. İnan ki duygulandım, tebrik ettim. Güzel bir projeye imza atıyor. Yani değil bizim köyde, Adıyaman'da tek tük o işi yapan var. Belki de hiç yoktur. Yanı başımızda fabrikası, hiç haberimiz yok. Ziyaret etmemişiz, onure etmemişiz. Biliyor musun? Bu iş adamları, özellikle genç kardeşlerimizi onure etmek lazım. Onlara moral vermemiz lazım, ziyaret etmemiz lazım. Çok sevindim. Allah hayırlı etsin başta. Bunun için e, gezdik, insanımızı gördük. İnsan, insanımız paradan ziyade seviniyor gittik diye. Allah sizden razı olsun. Bir daha gelin diyor. İş yetmezse bir daha gelin. İnce işi başladığınız zaman bir daha gelin. Ve herkesin ortak e, şeyi şu, görüşü, dernek binamızı büyütelim. Sadece taziye öyle sınırlı kalmasın. Demin Faik kardeşimizi de aynı şeyi söyledi. Yaşar, Hacı Yaşar'a telefon açtığımızda onun da derdi öyle. Ee, işte boş bir yere iki dönümü alıp derneğimizin altına düğün salonu yapıp bunu yapma gücüne sahibiz arkadaşlar. Allah'ın izniyle ikinci işimiz o olsun. Taziyem evimizi bitirelim. Çünkü burada çok kalabalık bir aileyiz. Fatih'e söyledim geçen gün. Bir senede yirmi üç tane, elli üç tane düğün yapmışız. elli üç düğün mesajı yani çekilmiş. elli üç düğün kendi yerimizde yapsak siz bir muhasebesini yapınız.
Onun için e, herkes bu taziye ve sürecinde görevini yaptığı zaman hakikaten o köyde ilgi, alaka, Faik kardeşimiz Bilal'ın ilgi alakadan dolayı buradaki gezen arkaya ben duygulandım, yani kendimi zor tutuyorum. E, ve bu birliğimize, beraberliğimizin e, ne kadar büyük bir nimet olduğunu yani kelimelere dökemiyorum. Onun için kardeşler hepinize hasreten teşekkür ediyorum. E, bütün yardım edenlere, emeği geçenlere ve bu hızımızla inşallah e, havalar tam soğumadan, köyde don olayı olmadan bitirmemiz gerekiyor ki çok güzel ustalar var, iyi çalışıyorlar, ekibi sağlam. Ben bu konuyla ilgili başta Faik kardeşimize sözü vereceğim, Bilal'a vereceğim, Federasyon Başkanımıza sözü vereceğim, Yusuf Dayı'ya, Başkanımıza Ali'ye, bunlar birer konuşma yapsınlar. Bir teşekkür de mimar kızımıza teşekkür etmek istiyorum. Projemizi Faik'in kızı e, çizdi. Hasreten teşekkür ediyorum. Bu bir nimettir. Kendi kendimiz projemizi çizebiliyoruz. Arkadaşlar bir gezdik.
Nasıl bir proje, biraz detay var mı?
Projemiz e, üç yüz on metre temeli, e, çok amaçlı bir kültür merkezimizdir. Çok amaçlı, yani alt katında morg, cenaze yıkama yeri, yemekhane, taziye yeri, misafirhane hepsi mevcuttur burada.
Kaç kat?
E, iki kat, çatılı üç olacak. Çok güzel alanı büyük, iki bin beş yüz metre alan üzerinde yapılmış. E, çok güzel bahçesi olacak, hepsi ağaçlama olacak, çevre düzenlemesi olacak.
Bahçesi var öyle.
Yani köyün en güzel bir konumundadır. Buraya çıktığı zaman Gerger'e kadar, e, baraja kadar görüntü var. Mükemmel bir yerde. Ee, İnşallah bittiğinde bu ortaya çıkacak. Biz inşallah hep beraber açılışını yapacağız. Ben şimdi sözü Faik kardeşimize veriyoruz. E, projeyle ilgili, satılmayla ilgili bir söz. Buyurun.
Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Proje üç yüz on metre temeli var. İki kat bina yapılacak. Altı komple erkeklere ayırdık. Bir tane morg yaptık. yirmi metre mutfağımız var. Üstü de yani böyle bir yüz on yüz yirmi metre bayanlara ayırdık. Diğeri mescit ve V C abdest yeri. Bir otuz metrede bir tane böyle bir oda yaptık. Tabii bu bir ekiple gidip yerinde istişare yapmak lazım yine. Yerinde değişiklik olabilir.
Öbür türlü malzemeyi zaten demire Hacı Bilal'la beraber Kafta'da aldık. Ustasını Hüseyin Başkan ayarladı sağ olsun bize. Betonu da bir dedik Kafta'da alalım, bir Gerger'de alalım. Hatta Hüseyin'le de istişare yaptım. Dedi orada daha uygun. Yani tahmini bir iki yüz iki yüz yirmi bin lira fark ediyor. Yani ka-, e, Gerger'de aldığımızla Kafta arası. E, başka bir sıkıntımız yok. Zaten e, inşaat yürüyor. Tahmini hava şartları iyi olursa yani bu ayın sonuna doğru tablamızı atacağız inşallah. E, tuğla öreceğiz. O da artık hava şartları yine önemli. Çünkü kar mar yağarsa öremez. Olmasa da yapacağız. Çatı var. Çatıyı ister şimdi yapalım, ister ilkbaharda yapalım. Yani yine istişareyle onu yürütelim. İşte elektrik, suyu, yanında yine bir yüz elli iki yüz metre bir cenaze namazı kılma yeri yapacağız. Yani yer var orada, yer müsaittir. Benim diyeceklerim bu kadar. Hepinize Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Allah emeğinden dolayı sana teşekkür ediyoruz inşallah. Evet, Bilal kardeşimize sözü veriyoruz.
Şimdi Hüseyin Başkan sırayla gelsin, öyle söyle.
Yok siz sonra
Sen söyle, sen söyle sonra.
Hüseyin Başkan'a sonra vereceğiz.
İnşaatla ilgili Faik söyledi. Gereken şimdiye kadar dediğin gibi birinci kat bitti. İkinci son kata geliyoruz. İnşallah o da bu hafta biter. Onda sonra ne oluyor? İnce işi kalıyor. İnce işi de inşallah ilkbaharda başlayacağız. Zaten önümüz kıştır.
Evet.
Yani şu gene de çok şükür iyi geldik yani. Şimdiye kadar biz bunu beklemiyorduk. Başta Hüseyin Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Biz Adıyaman'a gittiğimiz zaman şimdi paran olabilir. Her şeyi yapabilirsin ama orada iyi bir usta bulmak, iyi bir operasyon bu herkesin bir işi değildir. Hüseyin Bey'in orada şeyleri var, inşaatçılarıydı. beş altı yıldır onun inşaatta çalışıyorlar. Yani
Ee,
para, para işlerini kes.
Hatta bir şey daha unuttum. Ee, yani rica edelim. Herkes şey yapsın.
Aslında bazen de iyi oluyor yani.
Ayının otuzuna kadar bu yazılan paralar var ya, yatsın ki bazı bağlantıları yapalım.
he.
Bu camlar ölçüsü belli.
Tabii camcı var, pencereci var.
Mesela camcıyı getirip
Hüseyin Hüseyin Başkanım söylemek zorundayız yani biz bu
çatı olayı.
Yok söyle söyle ben söyle.
<laughs> biz bu toplantıyı yapıyoruz yani.
Yok yok.
Bu, bu,
Yayınlansın bir şey.
He.
bunun için buradayız.
He.
Emin abi kamuoyuna açıklamasını yapar.
Nasıl?
Ya bu yani, yani para gelmezse A bölümü B bölümü var yani elhamdülillah şükür sıkıntı olmaz ama
Ya açıklansın ki gelsinler abi cebinin içi gibi.
Evet, e, diğer bir e, teşekkürümüz köyümüzün ve akrabamız yönetimimizde olan Adıyamanlar Federasyonu Başkanı.
bitirelim işimiz.
Hakikaten Adıyaman'da e, büyük çevresi var. Ustadan dolayı, malzemeden dolayı kendisine sözü veriyoruz. Buyurun başkanım.
Çok kıymetli dernek başkanımız Yasin Başkan, diğer tüm değerli büyüklerimiz, köylülerimiz, akrabalarımız. Ben de hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İnşallah toplantımızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hakikaten bizim derneğimizin kuruluşu üzere herhalde on yılı geçti değil mi?
yirmi.
yirmi yıl.
yirmi.
Zaman çok hızlı geçtiği için yirmi yıl belki Gerger ilçemizde de ilk kurulan derneklerden biri. Dolayısıyla ben her bu S T K'larda söz aldığımda söylüyorum. Şu anda oturduğumuz bu mekanda da Adıyamanlar Vakfı'nın kuruluşunda da, Drejan Derneğimizin kuruluşunda da yer alan bütün akrabalarımıza teşekkür ediyoruz. Vefat edenlere Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyoruz. Şu tablonun oluşmasında şüphesiz o kurucuların büyük gayreti var. Dolayısıyla geldiğimiz noktada da bugünkü toplanmamızın sebebi taziye evi, köyde yapılan bu hem taziye hem kültür evi. Tabii biraz önce Üzeyir abi de Yasin Başkan da söyledi. Hakikaten belki derneğin kurulması çok önemli, yani erken zamanda kuruldu ama şu tablo bana göre belki on yıl gecikti.
Aynen.
Belki bu kültür evinin, taziye evinin on yıl önce köyümüzde yapılması lazımdı. Çünkü Yasin Başkan da sürekli söylüyor. Gerger ilçemizdeki kırk küsür köyün içerisinde en büyük köylerden biriyiz. Ağaçlı Köy, Drejan Köyü. İstanbul'da da çok ciddi bir potansiyelimiz var, iş adamlarımız var, hemşerilerimiz var. Bana göre on yıl geciken bir proje ama e, yine de e, bütün köylülerimize teşekkür ediyoruz. Hakikaten bu işin başlangıcında emeği olan ve şu anda e, İstanbul'da işte gruptan, e, Facebook, e, WhatsApp grubundan takip ediyoruz. Esnaf esnaf geziyor dernek başkanımız Üzeyir abi, diğer büyüklerimiz. Bu işleri bilen bilir. Hakikaten zor işlerdir bunlar. Kapı kapı geziyorlar. E, gördüğümüz kadarıyla köylülerimiz de hakikaten e, bu işe e, büyük bir muhabbet gösteriyorlar. Hatta Yasin Başkan'ın dediği gibi bir daha gelin. Dediği gibi yine belki sadece bunun için değil. Yolda gelirken işte bir abiyle muhabbet ettik. E, biz diyor Adıyaman'a giderken senin kardeşinle, kardeşlerle birbirimizi tanımadık. En büyük sorunlarımızdan biri de budur. Belki bu tür şeyler, bu tür organizasyonlar aslında çok farklı şeylere de vesile oluyorlar. Bizim özellikle gençlerimiz üzerinde köyümüzün, biz federasyon olarak genelde Adıyamanlı gençler üzerinde projelerimiz var, çalışmalarımız var ama Özelde de bunu yapmamız lazım. Köyümüzün gençleriyle bir araya gelip birbirimizi tanımamız adına şu yaptığımız işleri bir yerden sonra onların devam ettirmesi adına biz şu anda sürekli söylüyoruz, gurur duyuyoruz. Bir hastamız olduğu zaman, bir cenazemiz olduğu zaman şu e, yaştaki insanlar işini bırakıp en e, değerli vaktini ayırıp hemen buraya zaman ayırabiliyor. Ama gençlerimiz maalesef bu durumda değil. Bu da yine bizim elimizde. Biz bunları teşvik edebilirsek inşallah o gençlere de bu işlere adapte edebiliriz e, bu vesileyle. Ama ne yaparsak yapalım biz önce özümüzden kopmamamız lazım. Yani bizim özelimiz, ben bugün federasyon başkanı da olsam, milletvekili de olsam, bakan da olsam benim en özelim benim köyüm, akrabalarım. Burayı boş vermememiz lazım. Köyümüzü, akrabalarımızı, insanımızı ikinci planda tutmamak lazım. Yani hani derler ya, sen özür diliyorum, önce ağa olacaksan önce kendi ailende ağa olacaksın ki sonra millete ağalık yapasın. E hizmet yapacaksan önce kendi akrabana, köyüne hizmet et ki sonra ülkeye hizmet edesin. Açık ve net. Ben federasyon başkanı olarak dediğim gibi Adıyaman üzerinde projelerimiz var. Bir taraftan Adıyaman'la uğraşırken, Gerger'le uğraşırken malumunuz işte üç dört hafta önce Bilal Bey, Faik abi onlar da gelmişti, Ali Dayı vesaire. Gerger Belediye Başkanımız, Kaymakamımız dediler ki böyle böyle Gerger'de bir ihtiyaç var. Sağ olsun Başakşehir Belediye Başkanımıza rica ettik. Hemen gittik orada beraber. Orada da hem bir cami hem bir taziye evinin temelini attık Başakşehir Belediyesi'nin destekleriyle. Ve orada da bir ayrıntı var. Onunla kısaca sizinle paylaşayım. Orada bir cami yapıldığı sanılıyor ama dedik, caminin altını köylerden gelen yolcular için bir dinlenme alanı olsun. Mesela o kadınlar işte diyelim gitti, maaşını çekti bankadan, postaneden, marketten alışverişini yaptı. Çocuğunu emzirecek bir yer yok. E, af buyurun, lavaboya gidecek bir yer, yer yok bu köylülerin. Bizim köylülerin hepsinin de Gerger'de akrabası yok. Onun için minibüsçü götürüp o caminin alt, alt katında erkek ve bayan yeri ayrı, lavaboları, çocuk emzirme yeri vesaire. Kadınlarımız oralarda sadece bizim köylüler değil, yani Gerger'e bağlı tüm köylerin kadınları ihtiyacını gördükten sonra gidip orada e, alışverişini bitirdikten sonra orada dinlenecekler, ihtiyacını görecekler, minibüsçü gidecek, oradan alıp yolcularını gidecek. Öyle de bir hizmete vesile olacak inşallah. Şimdi bir taraftan bunlarla uğraşırken yani ilçe ve il genelinde e, biz şimdi köyümüzü ihmal edersek bu yaptığımız iş bana göre doğru olmaz. Doğru.
Ziyade bahsettik de biz en başta derneğimizi kurarken yani bazı arkadaşlar en başta bizde Allah rahmetli Ramazan Zeyrek, Ramazan Ürüç, Osman o ne kurdu? Su, hoca millet dedi ki ya kimse bu derneğe gelmez uzatmadan. Elhamdülillah başardık.
Gel gelelim de taziye evine gelirsek, taziye evi bundan on sene evvel ben yer açtım. Bir gırgınlık, dargınlık vardır. Yani bırakmadılar. Yine Allah razı olsun bizim yani akrabalarımızdan, insanımızdan. E, bu sene Cenab-ı Allah kısmet etti. Bazı arkadaşlar dedi ki ya e, sen ne dedi bununla geziyorsun dedi, devreye giriyorsun sana zamanda ya kaç kişi dedi neden geziyorsun? Dedim ki ben kendi şahsım adına değil de biz bunu köy namına diyor ki Allah rızası için bir fayda olsun. Yani ha ben de olmuş, Ali de olmuş, rahmetli Aziz Turgan on iki sene seçimsiz başkanlık biz verdik. Allah bin kere razı olsun. Bütün köyümüze bir yardım oldu. Yani köyümüze yardım olduğu için yani bana değil köye mi olduğu zaman bana da olmuştur. Allah razı olsun. Gel.
Min xeyratna. Xwedê xêra we qebûl ke.